Bir de büyük maçlarda Galatasaray e, geçen yıl Tottenham. Ondan önceki senelerde Manchester United, Bayern Münih.
Evet.
Yani puan aldı, puan kaybetti ama oynadığı ya da belli bölümlerde sergilediği futbol hep beğenildi. Farklı bir motivasyonu var büyük maçlara.
E, tabii yani bu maçın e, motivasyonu zaten farklı olacağını futbolun içinden gelen insanlar bilir. Yani Alanya maçına bakarsanız değil mi, Galatasaray'ın hiçbir şey yapamaması lazım.
Evet.
Liverpool da yenildi hafta sonu Crystal Palace'a. Ama hani Galatasaray çok daha kötüydü Alanya karşısında. Kazandı ama çok kötüydü. Ama bu bir gösterge değil işte. Dediğim gibi bir de bu Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatı bence çok sürprize açık. Yani mesela Frankfurt, evet Frankfurt beş attı değil mi?
Attığın, yediğin goller bile önemli abi.
Bu hafta da beş yedi Atletico Madrid'den yani.
Evet.
Şimdi çok değişik bir şey. Burada hiçbir zaman şeyi bırakmamak lazım. Yani umudunu da çok yitirmemek lazım. Hani çok kötü üst üste yenilgiler almıyorsan çok umudunu yitirmemek lazım. Ee, bu Şampiyonlar Ligi formatı çeşitli sürprizleri e, ve şeyleri sizin önünüze koyuyor, fırsatları.
Şimdi izleyenlerimize de sormak istiyorum. H T Spor'un YouTube adresinde canlı yayınımızın hemen yan tarafında sohbet kısmımız var. H T Spor logosuna tıkladığınızda benim önümde açık olan canlı yayını sizlere aktaracak. Dünkü maçla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, hatta sorularınızı lütfen bizlere iletin. Bizler de burada hem okuyalım hem sorularınız varsa da konuklarıma onları soralım. Ee, varsa cevaplarımızı da sizlere aktaralım. Lütfen H T Spor'un YouTube adresi ve diğer sosyal medya hesapları üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Ömer Necati, şimdi Kaan abiyle girişi yaptık. Senden de bir giriş rica edeyim. Ee, önemli bir karşılaşmaydı. Belki kağıt üzerinde maç öncesinde Galatasaray'ın şansını düşük bulanlar vardı. Ama oynanan oyun, ortaya koyulan performans hiç öyle olmadı ve galibiyetle sona erdi. Galibiyeti getiren faktörler, etkenler, farkı yaratan neydi?
Ezberlere dönüş. Yani Galatasaray e, kesinlikle ezberlerinden güç alan bir takım. Yani tekrarlarından, oyuna dair istikrarından güç alan bir takıma dönüştü Okan Buruk'la. Ve Okan Hoca sadece bu sezon özelinde değil, üç sezonluk performansını dördüncü sezonunda içine kapsayarak performansını değerlendirdiğimizde ne zaman o ezberlerden çıkıp farklı bir şeyler aramaya başlarsa hep bocaladı. Hep sıkıntılar yaşadı. O yüzden pazartesi günkü yayında da maça dair öngörülerimi paylaşırken bunun üzerinde durmuştum. Yani Frankfurt maçında ezber bozuldu. İşte e, savunma tandeminde Singo ile farklılıklar denemek, Davinson'u solda değerlendirmek e, bambaşka bir e, tablo ortaya çıkardı. Bireysel hataların da ortaya çıkmasındaki bana göre ana faktörlerden bir tanesiydi bu. Çünkü ezberinizin dışına çıktığınızda hata payınız da hata riskiniz de yükseliyor. Nitekim Konya ve Alanya maçlarındaki e, arayış, denemeler de e, bu müsabakaya doğru gelirken tedirginliğimizi arttırıyordu. Galatasaray'ın Liverpool karşısında bir güçlü bir oyun ortaya koyabilmesinin, e, iki sonuç alabilmesinin anahtarının e, tamamen ezberine dönüşünün olmasını e, umuyordum ve öyle de ifade etmiştim. E, nitekim e, Davinson Abdülkerim'i bozmadan, sağda e, Singo'nun atletizminden, fiziksel gücünden faydalanarak, solda Jakobs'un Eren'e göre daha fazla e, defansif kabiliyetini ortaya koyabildiği bir e, savunma tandemi. Onların önünde e, Torreira, Lemina'nın e, doksan dakikaya yaydıkları e, müthiş enerji, İlkay'ın olağanüstü aklı ve e, Barış'la Yunus'un da temposu. Yani burada Frankfurt maçını ne, ne kadar Okan Buruk'un, Okan Buruk'a yazdıysak, onun üzerinden okuyup eleştirilerde bulunduysak, e, yani Liverpool maçının maç günü planı, maç günü tercihleri, yani kadro tercihi kesinlikle ve kesinlikle Okan Buruk'a yazar.
Galibiyeti de yazmak gerekiyor.
Yani az önce Kaan abi de vurguladı. Orada Sané'yi e, otur sen demek yani çok önemli bir karar. Çünkü Sané bugüne kadar karşı Evet.
Kolay bir karar değil mi? Bu arada on bir de rica edelim. Bir on bir de gelsin.
Sané bugüne kadar beklediğinizi karşılayamamış olabilir ama ne olursa olsun hani inanılmaz bir sonuçta o arenanın tecrübesini üzerinde barındıran bir oyuncu. Ondan vazgeçip hani planı uygulamaya kalkmak bir cesaret işi. Okan Buruk bu cesareti ortaya koydu. Ee, Osimhen sakatlıktan döndü ama Osimhen varsa ne kadar olursa olsun, ne kadar dayanabilirse, direnebilirse dirensin. Yani başlangıç planında onunla başlaması yine kıymetli. Ve aslında bu da topyekün doğru hamlelerle beraber çok güçlü bir motivasyon ortaya çıkardı. Ama bu motivasyonda yani normalde ben hani futbolun artık bu denli detaylarla ölçüldüğü ve konuşulduğu ortamda taraftara çok pay vermek istemem ama yani Galatasaray taraftarı bence yani çok tarihi bir gece yaşattı.
Evet.
Yani olağanüstü bir gece yaşattı.
Dün etkisi vardı.
Bir on bire de bakalım istiyorum.
Evet.
Kaan abi, Ömer Necati. Çünkü on birde evet, yani beklenen on birde bizim muhtemel on birimiz bu şekildeydi.
Evet.
Ama ufak dokunuşlar vardı. Belki Sané'yi gerçekten oturtmak çok kolay iş değildi. Ama Sané'yi
Sané'ye sonra da hoca süre vermedi. Sonradan da oyun almadı.
evet sonra yedek kaldı.
Evet. O da ilginç bir karar yani.
Yunus'u e, sahaya sürdü. Sol bekte Jakobs'u izledik. Osimhen zaten hani döndükten sonra oynayacaktı ama burada Sané Yunus tercihi dikkat çekiciydi. Kaan abi nasıl yorumlarsın? Sané'nin performansı beklenen düzeyde değil.
Evet.
Orada bir Yunus hamlesi ve dediğin gibi orası çok önemli. Hiç oynatmadı.
Yani Sané'ye evet hoca sonradan da e, forma şansı vermedi ama e, Yunus bence çok önemli bir oyuncu. Özellikle son geçen sezondan itibaren olan performansı Galatasaray'ı özellikle hücumda ayakta tutan isimlerin e, başında geliyor. E, Yunus'un olmadığı maçlarda Galatasaray hücumda çok bocalıyor. Yani kreatif yönü de var Yunus'un. Maçın başında değil mi?
Evet.
Barış Alper'e o attı ara pasını. Muazzam bir, evet.
Barış Alper ikinci dakikada karşı karşıya kaldı.
İkinci dakikada muazzam bir ara pası. Yani ayakları da iyi olan bir oyuncu. Kendi de top taşıyabiliyor. Enerjisi var, dinamizm var.
Ya Sané ile Yunus'u yan yana koyunca bilmiyorum, Sané Bayern Münih'te falan da öyleydi ya da İngiltere macerasında böyle biraz gamsız futbolcu havası var onda. Yani ben de öyle oyunculara çok bilmiyorum yani çok evet yani e, ayrı bir dünyası var.
Ziyech gibi, Zaha gibi.
Mesela Beşiktaş'ta Rafa Silva da benzer bir tarzda bir oyuncu ama biraz daha oyunun içinde yani görüntüsü.
Evet.
Onun da zaman zaman böyle dalıp gittiği şeyler oluyor. E, biraz böyle kafada oynuyorlar gibi onlar futbolu. Yani biraz böyle daha şeyler. E, Yunus çok daha farklı bir oyuncu. Bir de Galatasaray'ın sahaya çıkan takımı hani e, oynadığı bölümde baktığın zaman herkes çok agresifti. E, çok temaslı oynadılar. Bir de mesela çok güzel soğuttular oyunu. Bunu e, tabii İngilizler eleştirmiş biraz İngiliz medyasına ve İngiliz e, taraftarlar ne diyor, sosyal medya falan oralara da baktım.
O zaman zaman biraz vardı ama
Biraz İtalyan takımı gibi oynadı Galatasaray ama doğruyu yaptı.
Kaan abi bir kere de biz yapalım.
Sonuç, evet, sonucu ya kendi sahanda oynuyorsun.
Biraz da biz yapalım bu işleri.
Çok
Ya
Öğrenmemiz lazım.
önemli. Şampiyonlar Ligi hani diyorlar ya burası bir arena yani gladyatör burada yani oyunu kurallarına göre oynuyorsun.
öğrenelim biraz da.
Futbolu, futbolun içinde bunlar var. Herkes yapıyor şimdi. Karşında çok güçlü bir takım var. Tabii ki oyunu soru, soyutman, yani soğutman gerekiyor zaman zaman. Bu eleştiri konusu da olabilir ama Galatasaray dediğim gibi İtalyan takımı gibi oynadı oyunun büyük bölümünü. Çok güzel temaslı oynadı. İşte oyunu soğutması gereken yerde soğuttu. Tempo, mesela tempo artarken bir anda tempoyu kesti. Yani düşürdü tempoyu.
O tempoyla zaten Galatasaray baş edemezdi.
Tabii baş, baş onu diyecektim, evet. Baş edemez yani çok kolay değil.
Bir durdurması gerekiyor.
Yani dünyada çok takım baş edemez zaten. Ee, Liverpool tabii her zaman için Liverpool. Onlarda da bir rota, rotasyon e, var. Yani rotasyon olsa da Liverpool Liverpool'dur. Fark etmez tabii. Çok eleştiriler var orada çıkan on bire de. Onların teknik direktörü de çok eleştiriliyor.
Evet.
Onların yorumcuları tarafından. Ama dediğim gibi Liverpool Liverpool'dur yani. Sahaya kimle çıkarsa çıksın. Sonradan girdi işte oyuncu. Isak girdi. Salah girdi. Bradley girdi. Yani oyuncular hani oynayan oyuncular da az buz oyuncular değil yani. Frimpong dediğin adam Leverkusen'i şampiyonluğa götürmüş oyunculardan biri yani. Çok büyük imzası var o sezon. Aynı şekilde Ekitike geçen sene seyrettik. Yine Beşiktaş maçında. Ee, yani iyi oyuncular bunlar. Ama e, Liverpool'un da e, hocasına yani Okan Buruk'un önceki maçta düştüğü şeye biraz düşmüş durumda şimdi. Eleştiriler yoğun.
Ya Okan Hoca'nın
Liverpool'un kadrosunu da bir alıp e, izleyenler görsün. Buyur lütfen.
Evet, Okan Hoca'nın planını güçlendiren de bir tercih geldi Arne Slot'tan. Yani hani Okan Hoca için gerçekten çok doğru ve kusursuz bir plan ortaya koydu diyerek hakkını teslim ediyoruz. Ama bunu e, lehine olarak da özellikle savunmanın sağında Szoboszlai'yi kullanması bize çok farklı bir fırsat verdi.
Evet.
Zaten Barış'la ilgili oradaki pozisyon penaltı pozisyonunda
Evet.
Aynen öyle. Yani
sağ bekte oynamasının etkisi büyük.
Pozisyon net penaltı canım. Pozisyon hiç tartışma bile götürmez ama ama beklenen bir tercihti.
Evet.
Konuşuluyordu yani İngiliz medyasında da Szoboszlai'yi sağ bek olarak kullanma ihtimalinden bahsediliyordu.
evet.
Ama Frimpong, ben Frimpong'u bekliyordum yani sağ tarafta sağ bekte. Önde yine Salah olur diyorduk ama olmadı. Hoca Değişik bir şey yaptı. E, bu da aslında Galatasaray'ın yine yakaladığı pozisyonda da işte ikinci dakikada yine oradan geldi Barış Alper. Biraz Galatasaray'ın eline koz verdi senin dediğin gibi.
Ve orta saha, yani hani İlkay'a apayrı bir parantez açmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Yani sahada sanki elinde bir switch vardı ve hani böyle tempoyu, baskıyı tamamen o organize ediyor gibiydi.
Evet.
Zaten oyun içinde fark etmişsinizdir. Yani Galatasaray baskı yaparken e, elleri ve kolları sürekli arkasına e, dair bir maestro görevi gibi hani baskıyı ayarlıyordu.
Evet. Evet.
Baskının şiddetini, e, baskının yapılacağı yeri tamamen orada.
Direktif veriyordu.
Yani toplu oyunda yaptıklarına zaten e, şapka çıkarıyoruz ama topsuz oyunda inanılmaz bir rolü vardı.
Çok.
Yani bu ve gecenin zaten Galatasaray lehine sonuçlanmasının en önemli faktörü bana göre baskıydı. Galatasaray topla oynamadı gibi anlatılıyor. altmış yediye otuz üçlük bir istatistik var ama aslında oyun tamamen Galatasaray'ın baskısıyla yönetilen bir oyundu. Galatasaray'ın o Liverpool'a sürekli ve hani Kaan abinin dediği gibi temaslı ve alan bırakmayan, alanı çok çabuk kapatan, çok çabuk gerektiği yerde daraltan, geri dönüşleri çok çok önem veren bir baskıyla yönetti Galatasaray oyunu. Bunun da baş mimarı gerçekten İlkay'dı. Hani hep diyorduk ya Galatasaray'ın işte Sara, Lemina, Torreira, evet geçen sezona damga vuran müthiş bir üçlü ama Şampiyonlar Ligi seviyesi için oradaki aklın yükselmesi gerekiyor diye İlkay oranın gerçekten beyni olmuş durumda yani.
Şimdi dünkü maçla ilgili notlarımı şöyle bir önüme aldım. Maç esnasında tuttuğum. Dün ben de basın tribündeydim. O atmosferi biraz sonra konuşacağız.
Sen anlat, atmosfer nasıldı yani o?
O atmosfer <laughs> gerçekten yani
<laughs>
Evet.
Salah'ın kulağını tıkaması kadar. Yanımda bir İngiliz gazeteci vardı.
Evet.
Yani adam bakınıyor etrafına sürekli, anlam veremedi. E, hatta e, bazı gazeteciler de, İngiliz gazeteciler tweetler atmaya başladılar.
Evet.
Yani inanılmaz bir atmosfer vardı. Onu konuşacağız. Ama e, burada şunu dikkat çekmeye. Sanki Galatasaraylı oyuncular Frankfurt maçından sonra Konya, Alanya maçlarında bir e, zaten moral bozukluğu vardı. O hissediliyordu takımda. Torreira da söyledi. Golden sonra sevinmediler. Bu maçla birlikte sanki Galatasaray taraftarına bir özür futbol oynadılar gibi geliyor bana.
Evet.
Yani bir değil iki oynadılar. Katılır mısınız Kaan abi?
Kesinlikle katılıyorum yani söylediğin çok doğru. Yani ben bu sezon Galatasaray'da kaç e, resim maç etti? yedi.
Yedi.
Frankfurt sekiz. dokuzuncu maçta ilk defa böyle bir motivasyon ve hırs görüyorum. Yani yani lig maçlarını evet Galatasaray zaten ikinci viteste mi denir? Çok rölantide oynayıp çok rahat kazanıyor maalesef. Yani Türkiye Ligi'nin de böyle bir problemi var. Tam kadrosu çok ön planda. E biraz tabii nispeten çok zor bir fikstürden de geçmedi Galatasaray. Onu da söyleyeyim. Hem çok kolay iç sahada oynadı genelde. Daha yumuşak takımlarla. Ama dokuzuncu Resmi maçında müthiş bir hırs, yani dediğim müthiş temaslı oyun, hiç düşmeyen enerji ve konsantrasyon sonuna kadar. Yani konsantrasyon inanılmazdı. Yani yüz üzerinden doksan beş falan konsantrasyonla oynadı Galatasaray. E bu da e, galibiyeti getirir. Zaten başka türlü de çok zor. Yani evet, Liverpool bence kötüydü. Wirtz mesela orta sahada hayal kırıklığı, işte Ekitike çok alamadı, çok şey yapamadı. Yani Szoboszlai'yi yerini biraz yadırgadı diyebiliriz. O bölgede oynamışlığı var zaman zaman ama e, baktığınız zaman tabii kolay değil. Yani bu konsantrasyonu ve şeyi gösteremezsiniz. Böyle bir maçı kazanamazsınız. Çünkü bu maçın sizde ne kadar getirisi olduğunu e, ileride göreceksiniz. Grupta puan durumu oluştuğu zaman.
Kesinlikle.
Çünkü herkesin yani üç yazan en ne diyeyim yani en fanatik Galatasaraylı bile bu maça üç yazmazdı değil mi? Yani fikstür çekildiğinde ya da Frankfurt maçından sonra da.
Çekinilen bir maçtı.
Evet.
Kesinlikle.